Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yanımızda genç bir delikanlı var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Miraç abi.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun Allah abi. Sen nasılsın?
Allah da eylesin. Ekranda görüyorsun kendini. Miraç TV yayınlarımızı izliyor musun?
Evet. Valla vaktim oldukça izlemeye çalışıyorum. Çok da beğenerek izliyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Zaten saygın bir insansın abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Öyle. Memleket neresi?
Trabzon.
Neresi?
Trabzon elhamdülillah. Çaykara Uzungöl.
Oo, güzel yer. Trabzon Çaykara Uzungöl'e selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Ve aleyküm selam. Lokman Mutlu abi.
Lokman Mutlu. Hep mutlu mu Lokman?
Elhamdülillah oldukça.
Soyisim Mutlu. Güzel, güzel soyisim.
<laughs> Soy ismimiz Mutlu.
Lokman kimin oğlu?
Kamil Mutlu.
Anne babası mı?
Anne babası onlar amin.
Allah sağlık versin. Kaç kardeşsiniz?
8 kardeşiz.
Bir tane rahmetli, değil mi?
Bir tanemiz rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Kaç sene oldu bu trafik kazasında?
2008'de trafik kazası geçirdi.
2008'de. Allah rahmet eylesin.
Şu an 7 kardeş kaldık.
Takdir ilahi. 7. 9 tane yediniz.
8.
Pardon, ha 7, evet 7, 8 tane.
8 taneydi.
7 tane. İşte kimisi trafikte, kimisi ecelden. Zor bir olay ama Yaradanımız öyle emretmiş. Hepimiz emanetçi dünyadayız. Ne yapacağız?
Amenna. Amen.
Rahmetli anacağız.
Evet.
Ne iş yapıyorsun?
Çelik konstrüksiyonla uğraşıyorum Miraç abi.
Kaç yıldır?
İnşaat, çelik konstrüksiyon.
Kaç yıldır yapıyorsun?
Çelik bize baba mesleği olarak kaldı.
Ne?
Yaklaşık kendim de 20-22 senedir çelik işleriyle meşgul oluyorum.
Maşallah. Allah kolaylık versin.
Amin. Allah razı olsun.
Kimlerle çalışıyorsun? Kardeşlerle mi yoksa?
Kardeşlerimle beraberdik. Şu an ayrıldık. Şimdi her birimiz ayrı ayrı çalışıyoruz.
Olur, olur. Olsun, o da güzel.
Ama tekrar büyük çaplı işler olduğu zaman bir araya gelebiliyoruz.
Geliyorsunuz değil mi?
Aha, herhangi bir sıkıntı yok.
Nasıl, işler nasıl?
İşlerimiz hamdolsun iyi.
İyi. Nerede?
İyi.
Memlekette mi doğdun?
Trabzon'da doğdum.
Trabzon'da doğdun.
14 yaşında Habiblere geldim. 14 yaşından beri buradayız.
Yaş kaç oldu?
Şu an 39.
39. Demek zaman çabuk geçti mi diyorsun?
39. Zaman çok hızlı geçti.
<laughs> Geçti.
Çok hızlı geçti.
Evlisin.
Evliyim. İki tane ellerinden öper kızım var.
Maşallah, Allah bağışlasın. Hanım nereli?
Hanım akraba amcamın kızı.
Nasıl tanıştınız, böyle sevdalık oldu mu? Görümce usulü mü?
O yok. Oldu sevdalığımız da.
<laughs> Olur.
<laughs>
İyi, Allah mutluluğu daim etsin.
Amin bütün herkese inşallah.
Kaynana kaynata sağ mı?
Hepsi sağlar hamdolsun.
Allah sağ. Baban kaç yaşında?
Babam 76 yaşında.
Maşallah, Allah uzun günler, hayırlı ömürler versin.
O amin.
Nerede? Memlekette mi, burada mı?
Memlekette o Trabzon'da duruyor.
Burayı sevmiyor ha.
Ya burada durmuyor, ben vatanım diyor, orası diyor.
Uzun. Ya ara sıra geliyor mu?
Tamam. Geliyor ara ara geliyor ama bizi evlendirdikten sonra bir daha durmadı.
Ara ara. Şimdi de yaşlandı. Da. <laughs> Evet.
Gitti Trabzon'a yerleşti.
Ne güzel, Allah sağlık versin. Trabzon'da doğdun değil mi?
Aa, Trabzon'da doğdu.
Trabzon'da doğdun. Buradan ne söylemek istersin seni izleyen tanıdık eş dosta, arkadaşlarına, akrabalarına?
Valla şunu söylemek isterim. Herkesin hemen hemen söylediği bir şeyi söyleyeceğim. Hayatta olduğumuz müddetçe iyilik, güzellik, bütün herkese yararlı insan olmaya çalışalım. Gerisi boş hikaye. Dünya malına aldanmayalım. Bunu demek isterim.
Aynen, aynen. Doğru bir söz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez Miraç TV stüdyomuzdan gerçekleştirdik. Trabzon Çaykaralı Uzungöl.
Uzungöl. Trabzon Çaykara Uzungöl'den.
Kim?
Bak.
Kim? İsmi soy ismi söyle <laughs> Lokman.
Lokman Mutlu. Lokman Mutlu.
Lokman Mutlu'yla bu kısa da olsa güzel bu sohbeti yaptık. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam.
Devam. Devam.
Çok yakışıklı bir el salla.
Herkes Allah'a emanet olsun.
Yayını bitiriyoruz ama sormadık sana, şairlik var mı türkü söylemek?
<clears throat> Yok. Türkü söyleyemem.
Yok mu?
Keşke söyleyebilseydim.
Oğlan var mı? Türkü söylemek yok mu?
Oradan ara ara ufak ufak oynuyoruz ama.
Ara ara değil mi? <laughs> Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Selamlar, sevgiler.
Ben teşekkür ederim abi.
Yakışıklı salla, yayını bitirelim. El sallıyorsun kameraya.
Görüşürüz.
Teşekkürler.